Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir video ile beraberiz sizlerle birlikte. Bugünkü videomuzun içeriği arkadaşlar, muhabbet kuşları kaç yumurta yapar, ne sıklıkla yapar, kuluçkaya ne zaman yatar, bunları aktaracağım sizlere. Arkadaşlar ee, baştan şunu söylemek istiyorum. Yumurta sayısı, doluluk oranı kuşunuzun ırkıyla, iki ona yapılan bakımla alakalı arkadaşlar. Ortalama bir sayı söylemek gerekirse bütün muhabbet kuşları için genelde dört ila altı yumurta yapar muhabbet kuşları. Ama bu daha az veya daha fazla olabiliyor. Dediğim gibi kuşunuzun ırkı ve bakım. Arkadaşlar yüzde altmışlık kısmı bence bakım. yüzde kırklık bir kısmı ise arkadaşlar kuşunuzun ırkıyla alakalı. Ee, kısaca şunları da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Kuşunuz ilk kuluç, kuluçkasını yapıyorsa e, yumurta sayısı az olabiliyor arkadaşlar. Çünkü hayvanın ilk deneyimi oluyor. E, doluluk oranı da keza aynı şekilde az olabiliyor. Çok normal arkadaşlar onlar. Hani dediğim gibi o kuşun ilk kuluçkası bazen o yavruya bakmayabiliyor. Yumurtaya ne e, yumurtayı kırabiliyor veya yatmayabiliyor. Yuva yavruları atabiliyor. Bir süre sonra beslemeyebiliyor. İlk kuluçkası olduğu için zamanla bu kuluçka sayısı arttığı zaman, kuşunuz tecrübe sahibi olduğu zaman yumurta sayısı da artar. Bakımı güzel olur. Yani daha iyi sonuçlar alırsınız. Ee, arkadaşlar kuş, kuşunuz ilk yumurtasını yaptı. Misal benim e, bu kuşum aynı şekilde. Yumurtası gerçekten bayağı bir büyük. Onu da anlamış değilim. Ee, boş olabilir. Çünkü çift sarılı olabilir o yumurta. Hayırlısı olsun. Konumuza neyse geri dönelim. İlk yumurtasını yapsın. Benim kuşum e, ayın yirmi dördünde yapmıştı ilk yumurtasını. Pardon, ayın dördünde yapmıştı ilk yumurtasını. yirmi dördü nereden çıktı? Mesela dördünde yaptığı yumurtasını. İlk yumurtası kuş yatıyor hala. Yani ilk yumurtasından yatmaya başladı. Mesela buradaki kuşum ilk yumurtasını yaptı, yatmadı. İkinciyi yaptı, hala yatmadı. Üçten sonra arkadaşlar yattı. Yani kuşumun karakteri böyle. Hani ilk deneyimi belki değişkenlik gösterebilir. Ama kuşum yani Yani karakteriyle de alakalı arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Ee, ilk yumurtadan yatmaya başladı. Yumurta sayısı dört ile altı arasında olabiliyor. Yani daha fazla da olabiliyor ama benim düşüncem altıdan fazla yapacak gibi geliyor. Çünkü kuşumu tanıyorum, karakterini biliyorum, yaptığım bakımı biliyorum. Tabi sizlerle yine paylaşacağız. Ama çiftleştiklerini görmedim. Hani genelde kuşların görüyorum ama bu kuşun görmedim. Umarım güzel sonuçlar alırız. Yani yumurta sayısı çok olmasının da bir önemi yok arkadaşlar. beş yumurta yapsın bence. beşini çıkarsın, beşini büyütsün. O kuştan kral bir kuş yoktur bence. Hani bazıları genelde bu üretimhanelerde oluyor. Kuş on yumurta yapsın, on iki. Tabii bunun için e, kuşa kimyasal çok madde veriyorlar. Yani yumurta sayısını arttırsın diye, yumurta da olsun diye. Yani üretimhanede onlar için yapılabilir tabii ki. Ama arkadaşlar hani ben kimyasal madde hani tabii ki kullanmalıyız. Çünkü evde bu kuşların e, daha iyi sonuçlar almamız için, onların sağlığı için kullanmalıyız. Nasıl insanlar hasta olduğu zaman ilaçlar kullanılabiliyorsa kuşlar için de keza aynı şekilde. Ama genelde ben birinci seçenek olabiliyorsa doğal yöntemlerle o sorunu çözmeye çalışırım. Olmazsa ikinci seçenek ilaçlara yönelirim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, konu farklı yerlere gidiyor. Kuluçka e, şu şekilde: ilk kuluçkasını hayvanın ve ikinci kuluçkası, üçüncü kuluçkası değişkenlik gösterebilir. Ben şu an kendi kuşumun birinci kuluçkasından bahsediyorum. Birinci yumurtadan beri yatıyor. Yani ilk yumurtasından yatıyor. Sizinki iki, üç, dört son yumurtada da yatabilir arkadaşlar. Kuşunuzu streslendirmeyin. Yani kuşunuzu e, rahatsız etmeyin bunun için. Neden yatmıyor? Yumurtaları almayın. Yani gerçekten kuşunuzu gözlemleyin. Belki yatacak, yumurtaları almayın yatmıyor diye. Ee, ikinci bir e, soru, bana gelen soru arkadaşlar. Kuş kaç günde bir yumurtlar? Yani sağlıklı bir kuşsa eğer iki günde bir yumurtlar. Ee, tabi bazen kuş kalsiyum veya da başka bir e, sebepten ötürü yumurtayı çıkaramıyor. Gün uzayabiliyor. Bir iki gün. Yani e, onu vücudundan dışarı çıkamıyor. Aslında yumurta oluşuyor ama hani çıkarmakta zorlanıyor. Büyük olabiliyor veya e, yumurta çok sertleşmemiş oluyor. Onu vücudundan çıkarması zorlaşabiliyor. Bu sebepten günler uzayabilir ama sağlıklı bir kuşun ortalama yumurta yapması iki günde bir bir yumurta yapar. Ee, şu şekilde mesela kuşunuz sekiz tane yumurtladı. iki günde bir yumurtlayacağı için on altı gün olmuş oluyor. Mesela e, sekiz yumurta on altı, on yumurta yaparsa arkadaşlar, yani on yumurtadan sonra ben anlamadığım, yani tabi tek kuş besliyorsanız o kuşunuz on tane yumurta yaptıysa, yani bunların da dolu olduğunu düşünelim arkadaşlar. Büyük bir sorun bence. Birinci yumurta ile sonuncu yumurta arasında yirmi günden fazla bir e, şey var, zaman var. Birinci yavru çıkacak, ilk yavru, yumurtadaki yavru. Sonuncu çıktığında birinci çıkan yumurtayla sonuncu çıkanın arasında yirmi gün fark olacak. Ezilmeler, ölümler, yani çok kötü sonuçlar olacak. Mesela üretimhanede yumurtayı kaydırabiliyorlar. Ee, mesela bende de belki olursa ben de kaydırabilirim. beş takım kuşum var. Yuvaya da giriyorlar hepsi. Yani aynı döneme denk gelebilir ama sizin bu şekilde olursa e, tavsiyem dört beş günden sonra yumurtaları kontrol edip boş yumurtaları atmak, kuşu yormamak. Yani ne kadar çok yavruya ya da yumurtaya yatıyorsa o kuş gerçekten inanılmaz derecede yıpranacaktır. Yani tavsiyeler arkadaşlar dikkate alın. Kuşunuza yani iyi bakmanız gerekiyor o süreçte. Yani iyi bakmadığınız takdirde kuşunuz yumurtanın üstünde ölebilir. Gerçekten. Yani bunları söylediklerimi göze alın arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Kısaca özetlemek gerekirse kuşunuz ilk yumurtadan itibaren yatabilir veya e, üç dördüncü genelde üç dördüncü yumurtadan sonra yatıyor kuşlar. Son yumurtada da yatan kuşlar var tabii ki. Bunun için kuşunuzu ve yumurtalarını, kafesini hiçbir şekilde e, rahatsız etmeyin. Bu dönemde kuşlar daha hassas oluyor arkadaşlar. Strese girebiliyorlar. Strese girdiklerinde yumurtayı kırıp atabiliyorlar. Hani eşleriyle ciddi sonuçlarda kavga edebiliyorlar. Bunlar, bunları yapmamak yani kuşunuz ve sizin açınızdan olumlu sonuçlar doğuracaktır arkadaşlar. Bırakın kuşunuz yatar zaten. Çok sıklıkla yumurtalara bakmayın. Ben o yumurtaya baktım ilk gündü. İlk günden sonra o yumurtayı sadece dolu mu boş mu diye bakacağım. Daha sonra yavru çıkana kadar doluysa bakmayacağım. Siz de böyle yapabilirsiniz arkadaşlar.
İki güne bir yumurtlar kuşlar. Siz de benim yaptığım gibi not alabilirsiniz. Detaylı bunun videosunu da anlatacağım arkadaşlar sizin için. Anlamayan arkadaşlar var. Çok normal. İlk defa bu hayvanları besleyenler var. Yani e, yumurtanın bir de şu var arkadaşlar. Onu sonraki videolarda e, özetleyeceğim ya da daha detaylı anlatacağım arkadaşlar. Yavrunun çıkış günü çok önemli arkadaşlar. Onu bilip ona göre e, mama yapmak, ona göre kuşa daha farklı gıdalar vermek. Mesela yavrunun çıkacağını bilmeyip kuşa e, çok tatlı ya da hani çok farklı mamalar, buğday çimlendirmesi ilk günden vermememiz gerekiyor. Kuş yavrusuna kusacağı için sindirebilir ama kursak sütü olduğu için kuşa daha farklı bakılması gerekiyor. Bunun için o takip çizelgesi gerçekten çok önemli. Ee, bunu da sonraki videolarda anlatacağım arkadaşlar size detaylı bir şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone değilseniz kanalıma abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.